Herkese selamlar, ben Koray. Arkadaşlar bugün Denizlispor kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni transferlerimizi yapıyoruz ve ligde kalan maçlarımızı oynamaya başlıyoruz. Ben transferleri yaptım. Gerçekten ama gerçekten dünya yıldızı transferler. Takımımız, kadromuz olabildiğince güçlendi. Takım değerimiz iki yüz milyondan dört yüz milyona kadar ulaştı. İsterseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve videoya geçelim. Herkese iyi seyirler.
Herkese selamlar. Denizlispor kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devre arası dönemindeyiz. Transfer sezonu açıldı ve yeni transferlerimizi sizlerle beraber yapacağız. Süper Lig'de güçlü ve zor maçlarımız var. Öncelikli maçımız Başakşehir, daha sonra şampiyonluk yarışındaki rakibimiz Fenerbahçe ile bir maçı, maçımız olacak. Fenerbahçe maçını olabildiğince kadromuzu güçlendirerek gitmek istiyoruz. Ve şimdi transferlerimize başlıyoruz. Transferdeki alacağımız ilk oyuncu Karsdorp olacak. Kendisi sağ bek pozisyonunda oynuyor. Biliyorsunuz sağ bek yedeğimiz yoktu. Biz bu sezon başında e, tek sattığımız oyuncuyu tekrardan kiralamıştık, Fernando'yu. Ama o bölgeyi daha da güçlendirmek adına Karsdorp bonservis bedeli elinde olduğu için çok mantıklı bir transfer olacağını düşünüyorum ve kendisiyle üç yıllık sözleşme imzalıyoruz. Şöyle teklifimizi de yapalım. Süper Lig'de kendi evimizde rakibimiz Başakşehir. Şu anda yaptığımız transferlerden sadece Karsdorp'u kadromuza ekleyebildik. O yirminci dakikada iki gol birden görmüşken Pelistri'nin golü dört bir oldu. Şu anda Başakşehir karşısında geriye düştük. Ben de şok oldum. Beklemiyordum böyle bir sonuç. Todibo ile kalecimiz çok kötü oynamış. Karsdorp'u oyuna alalım. Bakalım bize bir şeyler getirebilecek mi? Ve hücum mu değiştirsek? Gomez kalsa, Marimon oyuna girse. İkinci yarıya başlayalım. Dani Gomez farkı ikiye indirdik. Bakalım bu maçtan puan alabilecek miyiz? Son on beş dakikaya girdik. Başka gol gelmedi ve maalesef bu sezonki ikinci yenilgimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Ziraat Türkiye Kupası'nda Sarıyer. Kendi evimizdeyiz. Çok güzel iki tane transfer yaptık kadromuza. Şu anda onlar da oyunda oynayabilir. Bir tanesi oynuyordu. Bu Ahmet Kutucu beni şu anda çok şaşırttı. dört gol birden. Şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ilk transferimiz Real Madrid'den kiraladığımız oyuncu Brahim Diaz. Fizikseli iyi değildi ama teknik kapasitesi yüksekti. Bu bölgede hem yedek oyuncu hem de gerektiği zaman as takımda oynatabileceğimiz bir oyuncu ve yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar.
Di Maria. Di Maria Denizlispor'da evet otuz dört yaşında yaşlı bir oyuncu olabilir. Ama kendisini şampiyonluk yolunda takımımızın gerçekten deneyimli bir oyuncuya ihtiyacı vardı ve kendisi bizimle bu yola baş koydu. İkinci yarıya başlıyoruz. dört sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Marimo'nun golüyle beş oldu. Varnier kırmızı kart görüyor. Devam edelim. Zaten skor üstünlüğü bizde. Ee, bir sonraki maçımız Fenerbahçe. Çok önemli bir maçımız. Son anlarda yediğimiz gol de nazar boncuğu olsun ve Fener maçına geçelim. Süper Lig'de kendi evimizde Fenerbahçe karşısındayız. Maç başlıyor. Fenerbahçe hızlı başladı. Maçı dengeledik. Golü de Beyz sayesinde bulduk. bir sıfır öne geçiyoruz. Bu maçı gerçekten kazanmamız lazım. Karsdorp kırk birde sarı kart görüyor ve Kalum farkı ikiye çıkaran golü attı. Di Maria'yı alalım. Yıldız oyuncumuzu. Karsdorp'un sarı kartı var. Fernando kadroda kalmış. Ee, ikinci yarıya da Gonzalez'i de alalım. Szoboszlai yorulmuş. Ahmet de önceki haftalarda formdaydı. Ahmet'i de hücum hattına alalım. İkinci yarı başladı. Beyz'in golü üç oldu. Karsdorp sarı karttan atılıyor maalesef. Değişiklik hakkımız yok. Mecbur on kişi devam edeceğiz. Beyz de sarı kart gördü. Son on beş dakikaya girildi. Sinan Gümüş'ün golü fark ikiye indi. Ve maçta başka gol olmuyor. Maçı üç bir kazanıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'nda rövanş maçında Sarıyer deplasmanındayız. İlk maçta gerçekten çok avantajlı bir skor elde etmiştik. Bu maça da çok hızlı başladık. Golü Lucas'ın golüyle bir sıfır öne geçtik. Kamara kötü oynamış ama e, oyuncu değişikliği yapmayı pek düşünmüyorum. İleriye Enobakare'yi alalım. Ve ikinci yarıya başladık. Lucas bir gol daha atıyor. İki farklı üstünlüğümüzle maç sonuçlanıyor. Deplasmanda Konyaspor'la karşılaşıyoruz. En son kadı e, düzeltiyoruz kendi evimizde Fenerbahçe'den üç puanı üç golle almıştık. Maç biraz durgun başladı. Karsdorp sarı kart gördü. Karsdorp'un bu sarı kartları başımıza iç açı, iş açacak gibi duruyor bu ikinci yarı itibariyle. İkinci yarıda ya da Agu devam etsin. Di Maria'yı ve buraya da Gonzalez'i almayalım. Diaz alalım.
İkinci yarıya bu değişikliklerle başladık. Biraz kıpırdanma var derken golü yedik Kravets'ten. altmışıncı dakikada en azından beraberlik golünü bulur muyuz son anlarda derken maalesef sahadan bir mağlubiyetle ayrılıyoruz. Evet, kendi evimizde Sivasspor'u konuk ediyoruz. Takımımıza yeni transferler de katıldı arkadaşlar. Devre arasında anlatacağım. Szoboszlai'nin golüyle bir sıfır öne geçtik. Gördüğünüz gibi Emerson kadromuza geldi. Bonservis bedeli olmadan. Agu'ya çok sağlam bir teklif geldi. Değeri on bir milyondu. on beş milyonluk bir teklif. Kabul edip hemen Emerson'u aldık. Daha sonra base'imize teklif gelmişti. Onu da satıp Ademola'yı kadromuza kattık bonservis bedeli olmadan. Oyuncularımızı genel olarak kadromuzu güçlendirdik. Ee, şöyle Ahmet Kutucu'yu da alalım. Marimon da oyuna girsin. İkinci yarıya başlayalım. Ee, gerçekten ikinci yarı için güzel bir kadro yaptığımızı düşünüyoruz. Bugün transfer sezonu son buluyor ve e, önümüzdeki maçlarda bu kadrolarla emin adımlarla ilerleyeceğiz diye umut ediyorum. Evet, Türkiye Kupası'nda Konyaspor'la kendi evimizde karşılaşıyoruz. Yarı rotasyonlu bir kadromuz var. Oyuncularımızı olabildiğince verimli kullanmak istiyoruz. Avrupa maçlarımız da yaklaşıyor. Pelistri'nin golüyle bir sıfır öne geçtik. Gonzalez ve Dani Gomez farkı üçe çıkarttı. Gördüğünüz gibi McKinney yorulmuş. Oraya Marimon'u alalım. Gomez'i çekip Ahmet'i alalım. Ve burada çok fazla bir değişiklik hakkımızda kalmadı bence. İkinci yarıya da böyle başlayalım. Pelistri bir gol daha atıyor. Fark dörde çıktı. Son on beş dakikaya girildi. Musa Çağrı'nın golü, Ahmet Kutucu penaltıdan karşılık verdi ve maç beş birlik üstünlüğümüzle noktalanıyor. Deplasmanda Hatayspor'la karşılaşıyoruz. Bir önceki maçımızdaki kadroyu çok fazla bozmak istemedik. Emerson sakat. Ee, pardon düzeltiyorum. Dallas sakattı. Ee, onu kullanmak istiyordum bu maç ama kullanamadım. Maça hızlı başladık ama golü bulamadık. Derken Dani Gomez ve Chong'un golleri ve Pelistri. Bu arada Chong'u da biliyorsunuz geçen sezon kiralıktı kendisi bizde. Bu sezon başında bonservissiz oyuncu olarak duruyordu. Kanat oyuncumuzu, kanat alternatifini geliştirmek için de alternatif olsun diye de kendisini transfer ettik devre arasında. E, oyun gayet iyi gidiyor. Ahmet'i alalım. Oyunu biraz dinlendirelim. Kalum da iyi. Ama yine de bir Diaz'ı oyuna sokalım. İkinci yarı başladı. Diop'un penaltıdan golü. Chong karşılık verdi. Pelistri bir gol daha atıyor. Marimon da bu arada golü altmış altı birlik üstünlüğümüz. Maçın son anlarında başka gol olmuyor ve maçı altı bir kazanıyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde Porska Poltava karşısındayız. Portava, Poltava evet. Şimdi doğru oldu. Di Maria'nın golüyle bir sıfır öne geçtik. Dani Gomez farkı ikiye çıkarttı deplasmanda.
Emerson'un sarı kartı. Buraya Dallas'ı alamıyoruz çünkü Dallas sakat. Lukman pek iyi oynamamış. Ee, Gonzalez'i de pardon Gonzalez'i Marimon'la değiştirelim. McKinney'i. İkinci yarıya da bu kadroyla çıkalım. İkinci yarıda hızlı başladı. Szoboszlai sarı kart gördü. Pesic'in golüne Dani Gomez karşılık verdi. Pesic'ten bir gol daha. üç ikilik üstünlüğümüz devam ediyor ve maçı deplasmanda üç iki kazanıyoruz. Evimizde Karagümrük'le karşılaşıyoruz. Bir önceki maç kazanan kadroyu bozmadık. Diaz'ın golüyle birinci dakikada bir sıfır öne geçtik. McKinney sarı kart gördü. Di Maria farkı ikiye çıkarttı. Lukman ve Dani Gomez'in golleri beş sıfır oluyor ilk yarının sonucu. Yorgunluk var. Gonzalez gelsin. McKinney devam etsin. Kalum ve Pelistri değişiklikleriyle ikinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarının başı çok sakin şu an itibariyle. Şutlar bile yok derken Karagümrük bir iki şut çekti. Karşılığı geldi. Gol sesi çıkmadı derken de Dani Gomez farkı altıya çıkarttı. Hat-trick'ini tamamladı ve maçı altı sıfır kazanıyoruz. Kendi evimizde UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci ayak maçındayız. İlk maçı üç iki kazanmıştık. Maç başladı. Şutları çeken taraf biz olduk ama golü bulamadık henüz. İlk, ilk otuz dakika itibariyle rakibin kalemize şutu yok. Bastırıyoruz ama golü bulamıyoruz. Chong oyuna giriyor. İkinci yarı Ahmet'i de Gomez'le değiştirelim. Ve Gonzalez Gonzalez oyuna girsin. İkinci yarı başladı. Golü McKinney'nin ayağından bulduk altmış birinci dakikada. Rahatladığı, rahatlatan gol Gonzalez ve Ahmet Kutucu farkı üç sıfır yapıyor ve tur geçen taraf oluyoruz. Klasmanda Giresunspor'la karşılaşıyoruz. Karşılaşıyoruz. Yine maça hızlı başladık. Şutları çekiyoruz ama golü bulamadık bir türlü. Kamara stoperimiz sarı kart görüyor. İlk yarı maalesef beklenen golü atamadık. Di Maria'yı çıkartıyoruz. Ahmet değişikliği, Ahmet ve Diaz değişikliği. Orta sahaya çok dokunmak istemiyorum. Bir de Junior oyunu alalım. İkinci yarı başladık. Chong'un golüyle bir sıfır öne geçtik. Dakikalar ilerliyor. bir sıfır tehlikeli skor. Son anlara girildi ve kalemizde golü görmeden maçı bitiriyoruz. Konya Büyükşehir Stadı'nda Ziraat Türkiye Kupası'nda ikinci ayak maçındayız. İlk maçı kendi evimizde beş bir kazanmıştık. Bu maça da oldukça rotasyonlu çıktık. Bir sonraki maçımız Trabzon maçı. Önemli bir maçımız olacağı için Lucas ve Kalum'un golleriyle öne geçiyoruz. Chong çok yorulmuş. Eno Bakare'yi alalım.
Onun dışında kadroya fazla oynatmadığımız oyuncularla devam etmek istiyorum. Miralles gelsin, zaten Marimon da sarı kart görmüş. İkinci yarıya da böyle devam edelim. iki sıfırlık üstünlüğümüz bizi rahatlatıyor. Enobakhare bir gol atıyor. üç sıfır oldu. Artık son anlarda çok rahat geçiyor derken Enobakhare hat-trick'i tamamlıyor ve bu maçı da beş sıfır kazanıyoruz. Evimizde Trabzon karşısındayız. Bizim için zorlu bir maç. Umarız sahadan üç puanla ayrılan taraf oluruz. Trabzon çok hızlı başladı. Kamara'nın stoperimizin golüyle bir sıfır öne geçtik. Beraberlik ve McKinney'nin golüyle iki bir oldu derken Szoboszlai farkı ikiye çıkartıyor. McKinney'nin sarı kartı var. İyi oynasa bile onu almam gerekecek. İlerleyen maçlarda ona ihtiyacımız olacak. Di Maria iyi oynamış ama yorgun. Pelistri'yi oyuna alalım. Ve ikinci yarıya başlayalım. üç birlik üstünlüğümüz devam ediyor. İkinci yarı maç başladı ama çok hareketli geçmiyor şu ana kadar derken Diaz'ın golü fark üçe çıkıyor tekrardan. Di Maria golü attı ve sahadan beş birlik galibiyetle ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Transferlerimizi yaptık. İkinci yarıya başladık. Geçen sezon bizi çok üzen Şubat ayının o sıkıntılı sezonunu geçirdik. O ilk maçları çok şükür olabildiğince az puan kaybıyla atlattığımızı düşünüyorum. Başakşehir ve Konyaspor maçları üzmüştü beni. Ama e, yine de sonrasında toparladık ve gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, dokuz maçtır yenilmiyoruz ve gerçekten iyi bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Şöyle kadromuza girelim. Gördüğünüz gibi stoperlerimiz, zaten stoperlere çok dokunmadık ama Emerson ve Karsdorp iki bek transferi. Orta sahaya bir kanat, hatta iki kanat Di Maria ile beraber, yedek Chong'u saymıyorum. Yani direkt ilk on birde oynayacak. Diaz'ı aldık. Gerçekten takımı güçlendirdik. Şöyle takvime girdik ama lig durumunu hemen göstermek istiyorum. Orada iki maç kaybederek tabii ki de liderliği de Fenerbahçe'ye vermiş olduk. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Denizlispor arasındaki bu müthiş çekişme ve şu anda yirmi sekizinci maçımız olmamız, olmasına rağmen ligde attığımız yüz beş gol gerçekten çok iyi. Avarajımız yetmiş dört, altmış, altmış yedi puanla Fener'in hemen bir puan ardında takipteyiz. Şöyle hemen fikstürü göstereyim ben. Bundan sonraki maçlarımızda zaten şimdi göreceksiniz. UEFA Avrupa Ligi'nde Moskova ile eşleşecek. O maçları yapacağız. Ziraat Türkiye Kupası'nda Başakşehir maçlarımız olacak ve Galatasaray maçında belki de şampiyonluğu ilan edebileceğiz.
Şimdilik benden bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.